Herkese merhabalar, Büşra Kocakaplan ben. Bugün Erdemli Tömük'teyiz. Size yüzde elli peşinatla, sıfır faizle, taksitle ödeme imkanıyla alabileceğiniz bir artı bir, iki artı bir denize yürüme mesafesinde daireler tanıtacağım. Biraz siteden bahsetmek istiyorum size. Site oldukça geniş bir peyzaj alanına sahip. İçerisinde havuzu, aquaparkı, hamam, sauna, fitness bunların hepsi yer alıyor. Aynı zamanda denize iki yüz metre mesafe yürüme mesafesinde. Ee, şu an örnek dairedeyiz. Şimdi de dairemize bakalım. Tömük'te, Arpaç Bahşiş'te, Erdemli'de tamamında görüp görebileceğiniz en geniş bir artı birlerden biri. altmış sekiz metrekare brüt alana sahip, elli sekiz metrekare net alana sahip. Şimdi mutfak kısmındayız. Mutfaklı salon bir bu şekilde. Ee, mobilyaları böyle e, krem renginde seçmişler. Kulpsuz mobilyalar son zamanların trendi e, bu şekilde. Ortaya bir ada yapılmış kullanım alanı bırakmak için. E, normalde bir artı birlerde e, masanın nereye sığacağı hep konuşulur. O, o dertten kurtarmak siz, için sizi bu yapılmış. E, burada da çekmeceler bırakılmış. Kullanım alanları, dolaplar. Geniş bir ankastre yerimiz mevcut. Burada e, geniş buzdolaplarının sığacağı, e, geniş bir alan bırakılmış, buzdolabı alanı bırakılmış. Giriş kısmında ise şöyle bir vestiyer yapılmış. Normalde burası gömme şeklinde kullanılmış. Bu alan değerlendirilmiş. Böyle bir vestiyerimiz var. Sol tarafta da banyomuz var. Burada dediğim gibi yine tekrardan alan kazandırmak için çamaşır makinesi yeri buraya yapılmış. Dolaplar, duşakabin bunların hepsi yine aynı daire, örnek dairede olduğu gibi diğer dairelerde de olacak. Şimdi yatak odasına geçiyoruz. Şimdi çift kişilik baza ve e, gardırobun e, sığabileceği büyüklükte bir giyinme odası. Aynı zamanda e, burada da bir Fransız balkonu var. Benim dairenin en sevdiğim özelliklerinden biri iki tane balkonun olması. Bir artı birde iki tane balkon. Bir oda genişliğinde balkonumuz var. Daha önce satın alan müşterilerimiz e, buraya komple cam balkon yaptırdı ve burayı kış bahçesi olarak kullanabiliyorlar. E, aslında baktığınızda bir artı bir diyoruz ama bununla beraber bir buçuk artı bir de diyebiliriz. Dairemizi kısaca anlattım size. Daha detaylı bilgi alabilmeniz için aşağıya iletişim numaraları bırakıyorum. O numaralar üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bu daireyi satın almak istiyorsanız lütfen beni arayın.